Bugün hepimiz çılgınlar gibi oyun oynuyorsak bunu onlara borçluyuz. Onlarsız oyun sektörü belki hiç olmayabilirdi. Onlar emektar oyun konsolları. Video oyunları kendi tarihinde inanılmaz bir yol kat etmeyi başardı ve inanılmaz bir gelişim gösterdi. Bir dönem birkaç pikselin bir araya gelerek oluşturduğu görüntülerle oynadığımız oyunlar şimdi gerek görsel gerek içerik açısından kelimenin tam anlamıyla ateş ediyorlar. Ancak bu süreç öyle oldu bitti bir süreç olmadı. Video oyunlarının ve bu oyunları bizlere sunan konsolların tarihi sizlerin tahmin ettiğinden daha eski. Şimdi gelin isterseniz hep birlikte bu tarihe damgasını vurmuş ve yön vermiş oyun konsollarına hep birlikte bir göz atalım. bin dokuz yüz altmışlı yıllarda televizyonlar özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde pek çok evde kullanılmaya başladı ve kullanıcı sayısı da ciddi bir artış gösterdi. Bu artış da o dönem video oyunları geliştiren Alman Henry'e çok güzel bir fikir verdi. Bu fikir tarihteki ilk oyun konsolu olan Brain Box'tı. Sadece tenis oyunu oynayabilen Brain Box, o dönem televizyonlar ciddi şekilde artış yaşasa da bir türlü ilgi göremedi. Prototip olarak yapılan konsol hiçbir şirketin ilgisini çekmemiş ve maalesef bu sebeple tarihin tozlu köşelerinde yerini almıştı. Brainbox'ta yaşadığı hayal kırıklığı Ralph Henry Beer'i yıldırmamıştı. Takvimler bin dokuz yüz yetmiş bir yılını gösterirken Beer, Magnavox şirketi ile bir anlaşma imzaladı. Bu anlaşmalardan bir sene sonra Magnavox Odyssey üretip satışa sunuldu. Hatırı sayılır bir satış rakamı yakalayan cihaz bazı televizyonlarda görsel olarak sıkıntı çıkartmaya başladığı için şirket konsola özel televizyon üretmeye başladı ve bu satışlardan çok güzel paralar kazandı. Beer sonrasında konsol için kızılötesi bir tabanca da üretmişti. Atari Pong. Odyssey'in başarısından ilham alan Atari, Pong adlı oyun konsolunu piyasaya sürdü. Tenis oyununun bir nevi kopyası olan Pong oyunu ile sunulan Atari Pong, oyuna ses efektleri gibi şeyler ekleyerek biraz daha geliştirilmişti. Konsol piyasaya sürüldüğü tarihte büyük bir başarı elde etti. Sonraki dönemlerde Atari'nin sektöre öncülük etmesi Pong'dan sonra olan hızlı gelişim ile başlayacaktı. Nintendo Famicom. bin dokuz yüz seksen üç yılında Japonya firması Nintendo, Famicom Family Computer adlı oyun konsolu tanıttı. Konsol ülke içinde inanılmaz bir satış elde etti ve iki sene sonra Nintendo Entertainment System adıyla dünya genelinde satışa sunuldu ve kelimenin tam anlamıyla piyasanın tozunu attırdı. sekiz bit işlemci platform, Super Mario Bros, Duck Hunt gibi efsanelerin de ilk kez hayatımıza girdiği bir platformdu.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında piyasaya sürülen Sega Genesis ilk kez on altı bit işlemci kullanan oyun konsolu değildi. Ancak içlerinde en fazla başarıyı yakalayan o oldu. Hatta o dönem şirket bazında da inanılmaz bir çıkış yakalayan Sega, oyun konsolu Genesis Nintendo'nun yapamadığını yapıyor diyerek satmaya başlamıştı. Sega Genesis, Nintendo on altı bitlik konsolu ile geri dönüş yapıncaya kadar sektörü domine etmişti. Öyle ki Genesis dünya genelinde kırk milyon adet satmayı başarmıştı. Sony PlayStation tarihi anlaşma iptal edilmiş ve Sony ile Nintendo ortaklığı yapılmamıştı. Sonrasında ise Sony sektörde kendi başına devam etmek için karar alarak oyun konsolunda devrim olarak sayılan PlayStation'ı piyasaya sürdü. üç D grafik sistemine sahip olan konsol ayrıca geliştiricilerle daha kompleks oyunlar tasarlamaları için C D ROM desteği de sahipti. Gran Turismo, Metal Gear Solid, Resident Evil ve Final Fantasy gibi oyunların gelmesiyle PlayStation öyle bir yükselmişti ki başta Amerika olmak üzere dünyanın dört bir yanında Atari ve diğer konsollar artık PlayStation oyunlarıyla takas için kullanılır hale gelmişti. Bill Gates bile çıkıp bizim tasarımcılar Sony'nin cihazını çok beğendi demesini sağlayan PlayStation oyun konsolu tarihinde oldukça önemli bir yere sahiptir. İnanılmaz bir başarı elde eden Sony'nin durmaya pek niyeti yoktu. Nitekim şirket iki bin yılında PlayStation ikiyi satışa sundu. PlayStation iki tabiri caizse peynir ekmek gibi sattı. Konsolun başarısını neredeyse ikiye katlayan şeylerden biri de ilk PlayStation oyunlarının da oynanılabilir olmasıydı. PlayStation'dan bir sene sonra Microsoft oyun sektörüne adım attı. Herhalde Bill Gates tasarımcılarına bir tane de siz yapın talimatı vermiş. Xbox'ın arkasındaki fikir Microsoft'un sistemi DirectX temelli bir konsol üretmekti. Böylece Windows sistemi için yapılan oyunlar da gelişim gösterecekti. Xbox'ın en büyük özelliği ise Xbox Live olmasıydı. Konsoldan online olarak oyun oynamamızı sağlıyordu. Bir de konsolun yanında Halo'yu çıkartan Microsoft, PlayStation ikiye yakın bir satış elde etmişti. Bu arada merak edenler için Xbox'ın adı DirectX'ten gelmektedir. Microsoft ilk konsol girişimi ile sektörde Sony'nin canını yakamamış olsa da uçan tekmeyi Xbox üç yüz altmış ile attı diyebiliriz. Kablosuz kontrol cihazı sunan üç yüz altmış, hareket sensörü, kamera sistemi ve Kinect ile daha kullanışlı bir hale gelmeyi başarmıştı. Ayrıca üçüncü parti uygulamalara da konsolunda yer veren Microsoft bir yandan online oyun sistemini geliştirmiş, yani Halo oyununun yanında bir diğer efsane serisi olan Gears of War'ı da tanıtmıştı. iki bin on dört yılına gelindiğinde Xbox üç yüz altmış tam seksen dört milyon efsane bir satış rakamına ulaşmıştı.
Xbox üç yüz altmışa cevap niteliğinde olan PlayStation üç buna karşılık Sony hayranlarından pek geçerli not almayı başaramadı. Ancak Slim modellerinin çıkması ve Blu-ray gibi özellikler PlayStation üçü oyunda tutmaya yetti. Xbox'ın Kinect'ine karşı Sony geliştirdiği Move sistemi de satışlarda önemli bir rol üstlendi. Yaklaşık seksen milyon satarak üç yüz altmışın gerisinde kalan PlayStation üç buna rağmen ciddi bir başarı elde etmişti. Sektörün kaymağını Sony ile Microsoft yerken Nintendo Wii özellikle Amerika ve Avrupa'da kullanıcıların gözünü eşsiz özellikleriyle fethetmeyi başardı. Standart kontrol sistemleri bir kenara bırakın, Wii hareketleriniz ile oyunları oynamanıza olanak sağlamaktaydı. Tenis, golf gibi spor oyunlarıyla ünlenen Wii, normal oyuncu profili için biçilmiş kaftan oldu. dört yüz seksen piksel görüntü kalitesine sahip olmasına rağmen dünya genelinde yüz milyondan fazla satmayı başardı. Xbox üç yüz altmış uygulama desteği, online servis ve Kinect sektörü ile popüler olmasının ardından Microsoft bu birimleri çok daha fazla geliştirmek için kolları sıvadı. Nitekim Xbox One'da bu birimleri gelişme ciddi derecede artmıştı. Ancak çoğu kullanıcı Microsoft'un çok daha önemli bir şeyler geliştirmeyi unuttuğunu düşünüyordu. Çünkü Xbox One oyun konsolunda beklenen gelişimi tam anlamıyla gösterememişti. Özellikle çözünürlük konusunda sınıfta kalmıştı. Tabi şu an Xbox One yolun başında sayılır. Bir de Microsoft'un yüzden fazla Xbox üç yüz altmış oyununun One versiyonuna uyarlanıyor oluşuydu. İbreyi One cephesine tekrar döndürebilir mi bekleyip göreceğiz. PlayStation dört, Microsoft'a nazaran ciddi bir şekilde oyuna yönelen ve yeni konsolunu bu şekilde geliştiren Sony kesinlikle oyun işine kendini adımın gamerlar için bir numaralı tercih konusu olduğunu kanıtlamıştı. PlayStation dört kullanıcı arayüzü ve medya kapasitesi gibi konularda Microsoft'un sunduğu sistemler kadar iddialı olmasa da oyunlardaki mükemmel performansı ile bir adım öne çıkmayı başardı. Japon devi şirket şu ana kadar yirmi beş milyon adet sattıklarını açıklamış durumda. Microsoft cephesinden gelen herhangi bir resmi rakam bulunmuyor. Ancak sektörün istatistiklerini tutan pek çok kuruluş Sony'nin iki bin on beş yılı boyunca her ay galip geldiğini söylemişlerdi. Şu anki gidişata bakılırsa sekizinci nesil oyun konsolları olan Xbox One ve PlayStation dört savaşının kazananı PlayStation ile Sony cephesi olacakmış gibi gözüküyor. Şimdilik bizlerden bu kadar. Lütfen kanala abone olup bir beğeni bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzleyen herkese çok teşekkür ederim.